Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir seriyle daha karşınızdayım. Bu bölümde yeni bir draft serisine başlıyoruz. Geçen sene de yapmıştık. Geçen sene Draft to El Nino yapmıştık. Torres'e gitmiştik. Bu sene de Draft to Pele yapacağız. Bu sene Pele gerçekten oyunda çok etkili bir kart. Yani karşıma gelmedi ama hiç oynayanları gördüm. İnanılmaz bir driblingi var. Zaten 19, 20, 21 Pele gitgide daha fazla kullanılmaya başladı ve bu sene dediğim gibi bayağı etkili. Çoğunuz Ginola demişti yorumlarda. Hatta R9 diyenler bile vardı. Ama bu sene Pele ve Ginola oyunu bayağı bir domine ediyor. O yüzden ilerleyen bölümlerde paket şansımıza göre Ginola'ya da dönebiliriz. Ama şimdilik hedefimiz Pele. Bakalım ilk bölüme geçelim. Kulüp adını da değiştirdik. Siyah inci yaptık. Şimdi online draftımıza geçelim. Para vererek gireceğiz. O yüzden önemli. Evet, 15.000 jeton verip giriyoruz. Paketlerden çıkan her şeyi satmamız lazım. Yoksa bir dahaki drafta giremeyeceğiz. 4 3 2 1 4 1 4 1 3 4 1 2 4 1 2 1 2 geniş ve 4 2 2 2. 4 1 2 1 2 genişi bir sevdim gibi sanki, ya da 4 2 2 2 mi oynasak? Sağ orta sağ sol orta sağ olsun, hadi bakalım. Son draftta da bunu almıştık. Messi güzel. Messi'yi alalım. Tamam. Bu hesap yeni olduğu için böyle şeyler olabilir. Buraya bir Mbappe veriyorsun. Tamam. Fransa'dan devam edelim. Buraya bir Mbappe. Yok, o ne lan? Aa, niye böyle gösteriyor? Sıkıntı var herhalde şu anda ama şeyi alacağız. Solskjaer'i alalım. Buraya var mı bir ikon? Yok. Bruno Fernandes geldi. Gayet iyi. Buraya da kimi verebilirsin? Rashford falan. Nkoudou geldi. Buraya bir Kante vermen gerekiyor sanki. Kötü oldu bu. Ama en iyisi de bu. Bu kart fena değil ya bu arada. Bayağı dengeli bir kartmış. Orta orta. Bak bu oynar yani. En kötü oynayacak bir kart. Tamam. Kimya pek istediğimiz gibi değil şu anda. Evet, bayağı kötüye doğru gidiyoruz. Christensen'i mi alsak yoksa... Bence Christensen'i alalım ya. Niye böyle kötü oldu? Sanki ilk drafttan patlayacağız gibi ama dur bakalım. Alalım ya, İngiltere yapalım arkayı. Bayağı bir kötü oldu. Hala da kötü geliyor yani. Şaşkınlıkla izliyorum. Kurzawa'yı alalım.
Lan bir tane Messi verdin, ondan sonra bizi parçaladın ya. Bu kim? Bu kim abi? Kim oğlum bu? Traore ha şey. O Traore olur bak. Mukiele de fena değil ama bağlayamayız. Traore iyi gibi. Messi ile en azından bir kimyası var. Manafa da bayağı iyi kart olmuş ama biz Traore'yi alacağız. Bayağı bildiğin rezil bir kadro şu anda. İngiltere'den var mı başka? Hepsi İngiliz zaten. Begovic be. FIFA 15 miydi? 15 efsanesi. 17 miydi? 15 miydi? Bir yerde çok iyiydi. Kimyayı fullleyen var mı? Yok. Kimyayı fullleyen de yok. Tamam bey. O zaman tamam, İngiliz'i alalım biz. Ne olur ne olmaz. Kaleciyi sona bırakıyoruz. Acil toparlamamız lazım bu arada. Hakimi ile güzel bir toparlama serüvenine girdik. Çok iyi. Devam. Hadi yedeklerden artık güzel bir şeyler gelecek. Hector Bellerin ne kadar hızı düşmüş. Davies'i alacağız büyük ihtimal. Aynen, Romagnoli geldi aslında ama yok. İşimize yaramaz. Tamam, Davies. Davies ne işimize yarayacak peki? Hiçbir işimize yaramayacak. Zakaria. Zakaria aslında iyi olur da Alman'la alakalı hiçbir şeyimiz yok. Sol orta saha. Ha bak bu işe yarar. Bak bu yarar aynen. Tamam, bunu alalım. Şuraya koyduk mu? Niye olmadı? Çünkü Kuruzawa'yı düşürdü. Tamam, buraya Davies'i koyalım. Devam. Rafinha geldi. Ama Messi var orada. Rafinha'yı alalım. İşimize yarar. Elbet yarar. Oy abi bunlar niye böyle ya? Şey geldi. El Shaarawy, Kulusevski, Henry bayağı iş görür. Ama Reşey de geldi. Dembele geldi abi. Dembele'yi alsak aslında Henry orayı bayağı bir toparlar bak. Henry bayağı bir toparlar. Bence Henry ya. Ama bak şey de yok. Dembele. Bitirici adamımız da yok ki. Salah geldi. Mukiele. Salah iyi ya. Salah'ı alsak ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Bayağı bir kitlendik. Ansu Fati. Ansu Fati'yi alamıyoruz. Maximin. Maximin olur lan. Vallahi Maximin olur. Tamam.
Ricardo Pereira geldi. Mahrez geldi. Messi'yi çıkaracağız herhalde ya. Öyle mi görünüyor? Sağ bekimiz şu anda var mı bizim? Yok. Ben Dembele'yi oynatmak istiyorum aslında. Aa, şeyi alıp Dembele orada yapabilirdik ya. Dembele'yi oynatabilirdik bak. Şey gelmişti kaç kere. Mukiele gelmişti. Onu orayı akıl edemedim ya. Herhalde Partey. Partey ortayı iyi bağlar çünkü. Aynen. Eder Militao geldi. Abi çok karıştı ya. Vallahi çok karıştı. Bu şekilde olmaz ki. Defansımız yok bir kere şu anda. Defans yok. Talisca, Lozano. Lozano. Ve sondan da bir şey gelmiyor. Kötü. Kötü. Baya kötü. Armani'yi aldık. Bir teknik direktör seçelim. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Abi bu nedir ya? Bu nedir Allah aşkına ya? Adama o kadar laf ediyoruz da geçen sene Vitor'dan <laughs> daha çok puan toplamış. Bu bilgiyi de nereden öğrendim? Hiç aklımdan çıkmıyor. Erol Bulut zaten bunlar niye bakıyorum ki bir şey veremez. Ben Larkomon'u alacağım ya. Pokemon ismi gibi. Bir hoşuma gitti. Evet. Kötü. <laughs> Kötü yani. Baya kötü. Baya kötü. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ben bir takımı toparlamaya çalışayım. Ondan sonra görüşelim. Evet. En fazla 92 kimya yapabildim. Messi yedek. Sonradan girecek. Messi, Dembele girecek. Bir de yani Eder Militao almam lazım büyük ihtimal. Başka türlü olmayacak çünkü. Buraya bir Eder Militao alacağız. Sol bekimiz biraz sıkıntı. Sol bek yani bu oynamaz tabii ki ama oynayacak abi. Oynayacak. O gücüyle o defansif eksikliğini kapatacak. Yapacak bir şey yok. Yüksek yüksek de zaten tam bir bek. Hadi bakalım. Evet, rakibimizi bulduk. MS'ler biraz sıkıntı ama artık yapacak bir şey yok. 71 kimya. Kimyası bayağı kötü. Bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya Dembele geliyor. Buraya Eder Militao'yu alıyoruz. Boli yerine. Ve tamam, şimdilik böyle kalsın. Bir tane daha değişiklik hakkımız kalsın en azından. Dembele. Hata geldi. Çok güzel yedik. Bravo. Abi niye bu bu kadar donuyor? Aa, bunda bir sıkıntı var.
Vallahi bunda bir sıkıntı var. İlk bölümdeki gibi oldu. Ben kablolu bağlandım sanıyordum. Meğerse Wi-Fi ile bağlanmışım. Aynı böyle donuyordu ama şu anda kablolu bağlı yani. Yeni hesap diye acaba onu şey mi yapmak gerekiyor tekrar? Ben anlamadım. Onu da kaçırmazsın ya. Takıla takıla oynuyoruz. Bu maçın acil bitip bir şeyi kapatmam lazım. PlayStation'ı kapatıp bir şeyler yapmam lazım. Oy Dembele. Çok iyi pas. Dembele. Yürü bakayım Dembele. Aa, nereye vurdu? <laughs> Lan boş kaleydi lan. Boş kaleye nasıl oraya vurabildi? Ay, Solskjaer'e bak. Bu golleri <laughs> atıyorlar demek ya. Denemek lazım. Hayır hayır dur, maç bitsin öyle kop. Maç bitsin öyle kop. Evet, interneti hallettim. Wi-Fi'ye bağlıyım zaten. İlk ana hesaptaki olduğu gibi oldu. Onu kabloluya çevirdim. Şimdi devam. Sizin de aklınızda olsun. Yan hesap açarsanız Wi-Fi'ye bağlı olabilir. Dikkat edin. Yani direkt Wi-Fi ile bağlanmış olabilir. Onu siz normal kablolu LAN bağlantısına çevirin. Evet, rakibimizi uzun uğraşlar sonucunda bulduk. Bir 5-10 dakikadır rakip bulamıyorduk ve Abedi Pele'li, Messi'li, Marquinhos'lu güzel bir takım geliyor. Çok iyi. Oy, bunu ilk defa attım bu sene. Demek ki oralardan vurmak gerekiyor ya. Dikkat. Abedi Pele'ye dikkat. Oy, ay iyi oynadı orayı, iyi oynadı.
Aa, orayı savunmuştum ya. Orayı savunmuştum ama ya. Adam iyi ya. Çok iyi dribbling yapıyorlar ya bu adamlar. Helal olsun valla. Baksana şut fake'ini falan şey bayağı iyi yapıyor, cancel'ı falan. Çok çabuk oluyor bir de. Aferin Dembele oğlum. Daha şey yapabilirdik, iyi kullanabilirdik. Lan niye bıraktı? Abi ya of of. Bu arada draft'ın serverları çok güzel. Ama şu gol yenmez ya. Abi o pası atarsın. O pası atarsın. Yani çok zor bir pas değil o. Ona atman gerekiyordu. Bomboş pas ya. Ha, bu kadroyla bu kadar zaten, yapacak bir şey yok. Şans da önemli bir faktör biliyorsunuz değil mi? O da bende yok zaten. <laughs> Yok, o bende yok. Yani yapacak bir şey yok. Draft'ın serverlarını beğendim ama güzeldi. Bakalım ne alıyoruz. Tamam, açalım hemen. Belli olmaz ne çıkacak. Kötü başladık ama. Ama şey yapacağım ben ya. Bu PlayStation 4 sürümünü deneyeceğim artık. Hepiniz onu söylüyorsunuz çünkü. Çok fark ediyor diyorsunuz. Bir denemek lazım. Bakalım ne olacak. Bundan bir şey gelmedi. Bir dahaki drafta katılalım yeter. Bunların hepsini gönderiyorum. Hepsini satacağız çünkü. Hadi bakalım, gelir mi buradan bir şey? Hiçbir şey gelmedi. Bir Fransız teknik direktör falan gelse mesela 5K. Ama bunların hepsini değerlendireceğiz. Bunlar da belki satılır. Ama oyuncu gol sevinçleri de bazen satılabiliyor saçma paralara. Değerlendiririz.
Haydi premium altın paketi. Ver bir board ver be. Aha! Lan KDB geldi. Bravo. Bravo. Güzel. Güzel. İyi başladık. <laughs> İyi başladık. Arkası var mı bir de bunun? Arkası yok mu? Yok. E tamam, gayet iyi abi ya. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte paketten ne çıkacağı belli olmuyor. Görüyorsunuz değil mi? Ana hesapta neler neler yapıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor ama burada daha premium altın paketinden 7.5K'lık paketten neler çıktı. Böyle abi. Tamam. Bu para ediyor mu? Bak bunlar böyle 500'e falan gidiyor. Bu saçma saçma paralara gidiyor bunlar. Çok iyi, çok iyi. Ama biraz daha bizim tabii iyi oynamamız lazım. Yani bu şekilde rakip de iyiydi bu arada. İkinci maçtaki rakip de iyiydi. Biraz saçma goller yedikten sonra dağıldık. Onlara yapmamamız lazım. Yani dikkat etmemiz lazım. Pele'ye gitmek istiyorsak biraz daha tryhard oynamak lazım. Maksat her ne kadar değişik kartlar denemek olsa da amacımız sonuçta Pele'ye gitmek. Hatta şurada da bazı şeyler var. Onları da bir alalım. Belki oradan bir paket falan bir şey gelir. Adam belki 4'te 4 yapacak. Şu şeyi çıkaramayacak. Böyle bir oyun yani <laughs> bu. Yapacak bir şey yok. Ne çıkacağı, nereden ne çıkacağı hiç belli olmaz. O yüzden sürekli bizim paket açıyor olmamız lazım. Ana hesap için de öyle, bu hesap için de öyle. Buradan Theo Hernandez'i alalım. Çok önemli değil zaten. Bu hesabı da zaten biliyorsunuz. FIFA'ya başlangıç rehberi yapmıştım. Orada açmıştık. Geçen seneki draft hesabım. İzlemeyenler varsa da o bölümü izleyebilir. Hani hem nasıl başlanacağı hakkında ufak tefek şeyler söylüyorum. Güzel tüyolar var. O videoyu da izleyebilirsiniz. Mağazada 5 tane yine ne var abi? Ne yaptık yani biz? Ha, bunlar saçma sapan şeyler. Tamam. Ben gideyim artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.